Saadet Partisi ile CHP'nin ideolojik olarak birliktelik yapması ve aynı ittifakta olması imkansız ifadeniz var. Katıldığınız bir...
Yok, öyle değil. Aynı ittifakta olması imkansız demem. Hiçbir zaman demedim.
Pardon.
İdeolojik olarak
Daha güçlü bir mesajlarıysa, tam ifadenizi okuyayım hem öncesini hem de sonrasını. Daha güçlü mesajları ise Saadet Partisi veriyor. Çünkü aslında CHP ile Saadet Partisi'nin bir ideolojik birliktelik yapması imkansız.
doğru.
Ve diyorsunuz ki devamında AK Parti'nin MHP ile yaptığı ittifakta durum öyle değil. Orada ideolojik birliktelik var. O yüzden kopma ihtimali düşüktür.
Doğru.
O yüzden Millet İttifakı bozulur mu? Bozulur. Tabii ki niye bozulmasın? Bir ideolojik ayrılık var zaten. Eğer gerçekten sağlam zeminde gitmezse tabii ki bozulabilir demişsiniz.
Aynen şimdi aynı şeyi söylüyorum.
Ama şimdi aynı masadasınız mesela.
Ama aynı ittifakta olması imkansız demem. O nereden geldi bilgi kirliliği bilmiyorum. Ama sonuçta her televizyon programında söylediğim gibi burada da söylerim. Altılı Masa'da Cumhuriyet Halk Partisi ile ideolojik birlikteliği olan bir tek parti yoktur. Olamaz. Çok ayıp olur eğer var dersek. Kime ayıp olur? Karşıdaki partiye ayıp olur, bize ayıp olur. Şimdi ben Saadet Partisi ile bir ideolojik birliktelik içerisindeyim dersem bu doğru bir yaklaşım olur mu? Hayır. Biz ideolojik olarak farklı yaklaşımlara sahibiz. Biz İYİ Parti ile aynı ideolojiye sahibiz diyebilir miyiz? Madem aynı ideolojiye sahibiz niye farklı parti?
Aynı partide olmanız gerekir.
Tabii aynı parti olmamız gerekir. O nedenle elbette ki ideolojik farklılıklarımız var. Fakat bizi bir araya getiren demokratik birlikteliktir ve ülkenin yararına birinci sıraya partimizi değil, ülkemizi koyarak aynı masaya oturuyoruz. Ve benim hayalim ne biliyor musunuz Taha Bey? O masada herkesin oturabilmesidir. Söz konusu Türkiye olduğunda, söz konusu Türkiye olduğunda, söz konusu Türkiye olduğunda milletvekilliği yapan ve yapmaya devam eden, meşru olan bütün siyasi oluşumlar, sadece partiler değil, meşru olan, suça bulaşmamış bütün siyasi oluşumların aynı masada oturup memleket meselelerini
HDP dahil mi? HDP dahil mi dedikten sonra neden suça bulaşmamış ifadesini kullandınız?
tartışabilmemiz gerekir. Suça bulaşma işinin HDP ile bir ilgisi yok. HDP'de dahildir, AK Parti'de dahildir, CHP'de dahildir. AK Parti içinde suça bulaşmış insanlar yok mudur? CHP içinde suça bulaşmış insanlar yok mudur? İYİ Parti'de yok mudur? Her partide olabilir. Partinin kurumsal kimliği başkadır, kişiler başkadır.
Pekala.